Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. İşte futbol severleri ekran başına kilitleyecek tempoyla kaleme aldığım ilk blok. Devamını istediğinizde söyler misiniz? Galatasaray'ın yeni transfer videosu, resmi mecralarda gerilimli bir bekleyiş yaratıyor. Jübile havasında ısınan tribünlerin nabzı, BOMBASTIK takviye geliyor, denilince yükseldi. Sarı kırmızılı camiada bu yaz market derbisi başladı. İki müthiş ismin kapışması, medyayı sallıyor. Transfer saganın perde arkasında nefesler tutuldu. Geçen sezon Süper Lig'de fırtına gibi esen Cimbom, ligi zirvede tamamlayıp kupayı hanesine yazdırdı. Şimdi Avrupa sahnesi için kadrosunu süper yıldızlarla donatmaya kararlı, bu kez hedef patlama etkisi yaratacak isimler. Galatasaray, Bayern Münih'in Alman yıldızı Leroy Sané'yi kadrosuna katmak üzere. Sané, geçen sezon Bayern formasıyla iki yüz yirmi maçta altmış bir gol, elli beş asistlik performans sergiledi. Kulübüyle veda imzalarını atan Sané, artık Asya kıtası değil İstanbul'da yeni bir futbol masalı yazmak istiyor. Teknik direktör Okan Buruk, Sané'nin istikrarlı ve süratli hücum gücünün takımın hücum kimyasını anında değiştireceğini düşünüyor. yirmi dokuz yaşında, tecrübesi ve performansı bombastik etikete çok uygun. Taraftarlar, Mario Jardel'in iki bindeki etkisini anımsatan bir etki bekliyor. Sarı Kırmızılılar sadece Sané ile yetinmek istemiyor. Inter'in yıldızı Hakan Çalhanoğlu da listede. OneFootball'a göre görüşmeler kesintisiz şekilde sürüyor ve kulüpler arasında makul yakınlık söz konusu. otuz bir yaşındaki tecrübeli orta saha, hem liderlik hem oyun kurma vasfıyla değer katacak. Galatasaray yönetimi, Inter'e teklifini yirmi beş otuz milyon euro bandında iletirken, İtalyanlar kırk milyon talep ediyor. Ama sarı kırmızılılar makas daralıyor, ipler elinde diyor. Çalhanoğlu, İstanbul'un yeni patronu olacak dedirtecek bir transfer olabilir. Geçtiğimiz sezon Gabriel Sara'yı on sekiz milyon euroya transfer ederek kulüp rekorunu egale eden Galatasaray, bu hamlesiyle bu reytingi zirveye taşıdı. Şimdi Sara seviyesini geçen bir yıldız hedefinde, Sané ve Çalhanoğlu tandemini kurmak. Defans hattında da hareket var. Bayern Münih'in genç stoperi Sacha Boey için iddialar arttı. Geçen ay Bayern'den kiralık alınabileceği konuşuldu. Tecrübeli stoper Victor Nelsson'un sözleşme uzatması da, iki bin yirmi yediye kadar, kulübün uzun vadeli planını özetliyor.
Galatasaray'ın mevcut kadrosu da oldukça dinamik. Zaha, Tet, Icardi, Demirbay, Ndombele gibi güçlü isimler formayı şenlendiriyor. Ama şimdiye kadar eksik kalan star gücü, bu bombastik transferlerle tamamlanacak gibi. Avrupa arenasında hedef, Şampiyonlar Ligi'nde dikkat çekici skorlara imza atmak. Geçen sezon lig başarısı yetti ama UEFA sahneleri için daha fazlası lazım. Sana'nın hızı, Çalhanoğlu'nun saha zekası, Boey'nin savunma dinamizmi bu amaçla ideal uyum sunabilir. Bu transfer hamleleriyle Galatasaray, kadro derinliği ve kalite açısından Süper Lig'e adeta gol olsun diye geliyor. Ayrıca Avrupa'da da rakiplerine gözdağı vermeyi planlıyor. Aslında bu yaz, pazarı değil kupa pazarını sağlayacaklar desek yeridir. Son olarak, ekonomik olarak Galatasaray prudanslı davransa da finansal fair play çizgisini aşmaya niyeti yok. Yani gelen oynayıp kazanacak, performansla maliyetini kapatacak. Bu strateji, U E F A'daki sıralamada da işlerine yarayacak. Şimdi bu bombastik yaz transferleri ile ilgili senaryo sahada nasıl yazılacak? İzlenecek en kilit maçlar hangileri? Bu işin teknik boyutu, takım kimyası ve sezon hedeflerine göre nasıl şekillenecek, hepsini sonraki bloklarda ele alabilirim. Galatasaray, iki sıfır iki dört iki beş sezonunu doksan beş puanla tamamlayarak Süper Lig şampiyonu oldu. otuz galibiyet, beş beraberlik, yalnızca bir mağlubiyet. Bu tablo camiada yeni bir sezona damga vurma hırsını kabartıyor. Okan Buruk yönetimindeki ekip, Türkiye Kupası'nı da kazandı. Şampiyonlar Ligi ön elemesini Şampiyonlar Ligi vizesiyle geçemese de UEFA Avrupa Ligi'nde son on altıya uzandı. Avrupa cephesinde takımın performansını yüksek tutmak için şimdiden düğmeye basıldı. Transfermarkt verilerine göre Galatasaray'ın mevcut piyasa değeri yaklaşık iki yüz altmış bir milyon euro. Ortalama yaş yirmi yedi nokta üç, yabancı sayısı on altıncı. Bu bütçe ve deneyime, üç bombasını eklemek kulübün maksatı. Kadrodaki skor silahı Victor Osimhen, yirmi altı lig golüyle krallık tacını taktı. Ayrıca iki sıfır iki dört iki beş sezonunun toplamında otuz yedi gol, yedi asistle takımın lokomotifiydi. Bu performansı üzerine, Al Hilal'in yetmiş milyonluk teklifi reddedip Avrupa'da kalmayı tercih etti. Şimdi hedef, Osimhen'i bu yükü tek başına taşımaktan kurtarmak. Savunma hattı da güçlenecek. Defansın yeni oyuncusu olacağı konuşulan Sacha Boey ya da Inter'le görüşülen Hakan Çalhanoğlu hamlesiyle, hem defansta hem orta sahada kalite artışı planlanıyor. Victor Nelsson'un sözleşmesinin uzatılması ise, iki bin yirmi yediye dek, stabil yönetsel yaklaşımı özetliyor.
Galatasaray'ın iki sıfır iki beş iki altı sezon kadrosuna Transfermarkt'a göre Leroy Sané katıldı. üç yıllık sözleşmeyle bedelsiz transfer oldu. Sané, Bayern Münih'te iki yüz yirmi maçta altmış bir gol elli beş asistle etkileyici bir yıldız. Sürati, dribling gücü ve Şampiyonlar Ligi tecrübesiyle Carrasco sonrası kanat ihyasında rol alması bekleniyor. Okan Buruk, bu üçlüyle Osmanlı'yı Avrupa'da yeniden zafere taşıyacak bir hücum kimyası hayal ediyor. Osimhen'in gücü, Sané'nin hızına Çalhanoğlu'nun saha zekası eşlik ederse, rakip savunmalar ciddi şekilde zora girecek. Kulübün teknik direktör Okan Buruk ile Başkan Dursun Özbek arasında kurulan iletişim köprüsü, transferde hızlı karar alma ve stratejik hamleler yapılmasını sağlıyor. Finansal fair play endişesi taşımayan bu yapı, yatırım kargetetiri stratejisine uygun hareket ediyor. Bu yaz transfer penceresinde Avrupa'da dikkat çeken bu üç ismin buluşması, Galatasaray'ı yeniden Şampiyonlar Ligi grup safhasına taşıyabilir. Ayrıca Türkiye'de kupa defterine şampiyonluk kutlaması eklenirken Süper Kupa'da da iddialı bir ekip olacakları kesin. Saha içinde teknika taktik birleşimi de önemli. Buruk, üçlüden maksimum fayda almak için uyumlu taktik reçeteleri hazırlayacak. Bu reçetelerde Sané kenarda hız patlaması, Çalhanoğlu orta sahada tempo, Osimhen ceza sahasında son dokunuş uzmanı olacak. Tribünler içinde sezon öncesi hava değişti. Beştepe'den Benfica'ya, Sevilla'dan Manchester'a uzanan bir Galatasaray hayaliyle coşku yükseliyor. Taraftarlar, videolara yansıyan transfer fragmanlarında şimdiden kendilerini yıldıza hazırlıyor. Şimdi size soruyorum. Bir sonraki blokta bu üç transferin saha içi matematiğiyle, Avrupa'da hangi rakipler karşısında etkili olacağını ve sezon boyunca teknik olarak nasıl kullanılacağını detaylandırayım mı? Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Elbette. İşte bu heyecan fırtınasını sonuna kadar taşıyan haberin tamamlayıcı ve final bloğu. Yeni sezon öncesi Florya Metin Oktay tesislerinde yaşanan hareketlilik, sadece fiziksel antrenmanlara değil, psikolojik ve taktiksel dönüşümlere de sahne oluyor. Okan Buruk, futbolcularına bu sezon artık sadece kazanmak değil, ezmek zorundayız mesajını açıkça verdi. Bu söylem, transfer hamlelerinin ne kadar stratejik olduğunu da gözler önüne seriyor. Leroy Sané, İstanbul'a adım attığında Atatürk Havalimanı'nda yaşanan izdiham, Galatasaray taraftarının özlemini ve coşkusunu simgeliyordu. Daha önce Drogba, Sneijder ve Hagi gibi yıldızlarla coşan tribünler, şimdi Sané Show için hazır. Aynı heyecan Çalhanoğlu için de geçerli. Türk futbolunun Avrupa'daki gururu, memleketinin en büyük kulübüne dönmeye hazırlanıyor.
Çalhanoğlu'nun gelişi sadece sportif değil, sembolik de bir anlam taşıyor. Türkiye'nin evladı evine döndü manşetleri şimdiden hazırlıkta. Onun Galatasaray formasıyla Ali Sami Yen'de sahaya çıkacağı ilk gün, büyük ihtimalle yılın olayı olacak. Üstelik orta sahada Kerem Demirbay ile kuracağı ikili, Avrupa'nın da dikkatini çekecek kalitede. Sacha Boey transferi ise geçmişle yeniden bağ kurmak gibi. iki bin yirmi üçte Galatasaray'dan ayrılan Fransız sağ bek, Bayern'de geçirdiği dönemin ardından tekrar yuvasına dönüyor. Onun enerjisi, savunmadaki agresif yapısı ve ileriye çıkışları, bu sezon Galatasaray'ın sağ kanadını bir kez daha alevlendirecek. Yönetim cephesi ise bu üç büyük transferi vizyonun sonucu olarak değerlendiriyor. Başkan Dursun Özbek, yakın çevresine sadece şampiyonluk değil, tarih yazmaya geliyoruz ifadesini kullandı. Bu hedef doğrultusunda sponsor gelirleri artırıldı, forma satışlarında rekor beklentisi var. Sosyal medya ise adeta yangın yerine dönmüş durumda. Kulübün resmi hesapları üzerinden yapılan transfer duyuruları, dakikalar içinde milyonlara ulaştı. Yıldızlar Ligi'nde yıldızlarla oyna sloganı, taraftarın diline pelesenk oldu. Hatta bazı medya organları Galatasaray'a şimdiden Avrupa'nın avakı demeye başladı. Ancak bu yıldızlar geçidinin gerçek testi sahada verilecek. Önümüzdeki ay oynanacak UEFA Avrupa Ligi ön eleme maçları, bu yıldız takımın ilk ciddi sınavı olacak. Buruk'un kafasındaki dört iki üç bir sisteminde San sağ açıkta, Çalhanoğlu on numarada, Osimhen ise tek forvet olarak sahaya dizilecek. Rakip savunmaların kabusu olacak bu üçlüye destek veren oyuncular da unutulmamalı. Kerem Aktürkoğlu, Demirbay, Zaha gibi mevcut kadronun dinamosu olan isimler de rotasyonda yer bulacak. Bu kadro genişliği, Galatasaray'ın sadece iç sahada değil, Avrupa'da da rakipsiz olmasını sağlayabilir. Yönetim, kulübün mali yapısını da göz ardı etmiyor. Transferlerin büyük kısmı sponsor destekli planlandı. San bonservissiz geldi, Çalhanoğlu ve Boey için yapılan ödemeler ise taksitlendirilerek U E F A'nın finansal denetimine uygun şekilde dağıtıldı. Basında dolaşan dördüncü bomba kim olacak sorusu ise gündemi meşgul ediyor. İsmi sır gibi saklanan bir Güney Amerikalı on numarayla da görüşüldüğü kulislerde konuşuluyor. Eğer bu transfer de gerçekleşirse, Galatasaray tarihinin en iddialı kadrosu ortaya çıkmış olacak. Taraftar ise bu sezonu sadece kupa sezonu değil, efsane sezon olarak bekliyor. Cimbom geri döndü, Avrupa sarsılacak sesleri tribünlerden yükseliyor. Bilet satışlarında ve kombine rekorlarında şimdiden zirve yakalandı. Taraftar, sahaya inmeden önce bu transferleri şampiyonluk ilanı gibi yorumluyor. Sonuç olarak, Galatasaray bu yaz transfer dönemine sadece isim değil, mesaj da yazdı. Sadece Türkiye'nin değil, Avrupa'nın da zirvesine oynayacağız.
Şimdi gözler ilk düdükte, ilk golden sonra patlayacak tezahüratlarda. Ve soru şimdi şu, bu transfer fırtınası, sahada zafer rüzgarına dönüşecek mi, yoksa yıldızlar bir araya gelse de futbolun bilinmeyenleri mi belirleyici olacak? Cevabı sezon gösterecek. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın, Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.